İnsanların yalnız insanları nasıl gördüğünü düşündünüz mü? Pek çok insan yalnız kalmayı seven insanların grubun geri kalanı gibi olmadığını ve uyum sağlayamadığını düşünüyor. Yalnız olmamak bir seçim olarak değil, kaçınılması gereken yanlış bir şey olarak görülüyor. Bu ilginç bir durum. Ama gerçekten yalnız olmak uyum sağlayamamanın bir işareti midir? Belki de hayatta olan şeylere tepki vermenin normal ve hatta iyi bir yoludur. Eğer bunu anlayabilseydiniz, neden yalnızlıktan kaçınmaya çalışasınız ki? Diğer insanlarla birlikte olmak ve bir grubun parçası olmak toplum için son derece önemli görünüyor. Ne de olsa diğer insanlarla geçirdiğimiz zaman bizi mutlu ve neşeli kılan şeydir. Bununla birlikte sosyal karşılaşmaların birçok durumda sinir bozucu ve acı verici olabileceği de açıktır. Bir insanın diğer insanlarla etkileşimleri zaman içinde acı verici veya travmatik hale gelmişse, onlarla birlikte olmak yerine yalnız kalmak istemesi normal değil midir? Sessizliği bir kaçış olarak değil de iyileşmenin ya da kendimizle yeniden temasa geçmenin bir yolu olarak aradığımızda ne olur? Diğer insanlarla bu kadar çok zaman geçirmek, önemli bir şeyi kaçırıp kaçırmadığımızı merak etmeme neden oluyor. Peki sessizlik aradığımızda kendimizi dünyadan soyutluyor muyuz? Yoksa aslında daha çok gerçek biz mi oluyoruz? Bu filmde sessizliğin ne olduğu ve hayatımızda neden önemli olduğu anlatılıyor. Sessizlikten korkmak yerine onu daha sık aramak ve bize neler sunabileceğini görmek bizim için daha iyi olabilir. Sabah tek başınıza kalktığınızı, hiçbir şey yapmak zorunda olmadığınızı ve kimsenin sizden bir şey beklemediğini hayal edin. Hızla yataktan kalkıyorsunuz, buzdolabını açıyorsunuz ve arkadaşlarınızla mutfağa gidiyorsunuz. Hepsi sizin ve bu konuda kimseyle konuşmak zorunda değilsiniz. Evinizdeki her eşyayı, rengi ve özelliği siz seçtiniz. Her şey sizin istediğiniz gibi. Bu alanda pes etmeyin. Odalarınızda başka kimse yok. Bu yüzden istediğinizi istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Kulağa özgürlük gibi geliyor, değil mi? Dış dünyanın talepleri ve dikkat dağıtıcıları olmadan, bu özgürlük kendinizi daha iyi tanımak için bir şans değil mi? Yalnız olmak hayatınızı nasıl etkiledi? Şimdi sıra sizde. Yalnız kalmak ve diğer insanlarla birlikte olmak için doğru miktarda zamanınız olduğunu hissediyor musunuz? Yalnız kalmanın kendiniz hakkında çok şey öğrenmenize yardımcı olabileceğini düşünüyorsanız, yorumlarda bize bildirin. Kanala abone olarak bu çılgın dünyada nasıl huzur ve denge bulacağınıza dair daha fazla video için bizi izlemeye devam edin.
Bu durumda yalnız olmak bir zevktir. Çünkü alanınızdan siz sorumlusunuz ve ne isterseniz yapabilirsiniz. Sosyal iletişimin baskısından uzak olmak ve diğer insanların standartlarına göre yaşamak zorunda olmamak basit bir zevktir. Birçok durumda insanlar hayatımızı daha iyi hale getirebilir. Ancak aynı zamanda bize çok fazla acı ve rahatsızlık da verebilirler. İş yerini bu kadar kötü yapan odanın kendisi değil, orada çalışan insanlar değil midir? Okulda acıya neden olan öğretmenler ve diğer öğrenciler orayı insanların öğrenmek yerine acı çektiği bir yere dönüştürüyor. Genellikle birbirimizi incitiriz ama bazen birbirimizi mutlu edebilir ya da daha iyi hissettirebiliriz. Yine de daha fazla insanın etrafında olmak, onların içindeki kötülüğü görme olasılığımızın daha yüksek olduğu anlamına gelir. Marcus Aurelius'un eserlerine göre çoğu sorun ve acı nankör, ukala veya dürüst olmayan insanlarla birlikte yaşamaktan kaynaklanır. Taoist bilge Chongyi gibi bazı düşünürler yalnız kalmayı seçmiştir ki bu mantıklıdır. Bir ülkenin kralı olmak yerine nehir kenarında sorunsuz, sade bir yaşam sürmek istemiştir. Yalnız olduğunuzda uykusuzluk bir sorun haline gelebilir. Yaşamak istediğiniz yerde yaşamak tamamen sizin seçiminizdir ve diğer insanların ne düşündüğü konusunda endişelenmenize gerek yoktur. Arthur Schopenhauer ancak kendi başımıza kaldığımızda gerçekten özgür olabileceğimizi yazmış ve yalnız olmanın çok önemli olduğuna inanmıştır. Yalnızlık bize bağımsız olma şansı verir. Çünkü sosyal kurallar veya dış baskılar yoktur. Kendi tarzımızla hareket edersek, insanlar bize uymak için değişmek ya da uyum sağlamak zorunda kalmazlar. Birçok ruhani ve entelektüel sistem yalnızlığa büyük değer verir. Örneğin Buda, bilgeliğe ulaşmak için diğer insanlardan uzak durmayı önermiştir. Jean-Jacques Rousseau ve Henry David Thoreau'nun da aralarında bulunduğu birçok kişi de yalnız kalmanın, diğer insanların sorunlarından uzak durmanın ve doğanın sadeliğinin ve huzurunun tadını çıkarmanın değerini anlamıştır. Kendini keşfetmek yalnız kalmaya bağlıdır. Bu yüzden bu bir zorluk değildir. Örnek olarak Budist metin Rhinoceros Sutta dünyanın dikkat dağıtıcı şeylerinden uzaklaşmanın ve derin düşünce pratiği yapmanın ne kadar önemli olduğunu göstermek için tek bir gergedan resmi kullanır. Gergedan gibi daha derin ve daha önemli bir yol arayışında sosyal beklentilerden ve dünyevi zevklerden vazgeçmeye teşvik ediliyoruz.
Yalnızlık fikri bizi dış dünyadan ayırarak iç huzuru ve berraklığı bulmamız için özgürleştirir. Tek başına yürüyen gergedan bize gerçek özgürlüğün başkalarının kurallarına ve ideallerine uymamaktan ve sorgulamadan takip ettiklerimiz hakkında düşünmekten geldiğini gösterir. Kendimizi kalabalıktan ayırarak neler yaşadığımızı tam olarak anlayabilir ve çoğu zaman gerçekten seçmediğimiz kurallara uymak zorunda kalmamızı komik bulabiliriz. Yalnızlığı bulmak, bizi her zaman şekillendiren dış güçlerden kaçınmanın anahtarı olmuştur. Birçok durumda yalnız kalmak, dünyanın endişelerinden uzaklaşmanın ve kendileri olabilecekleri bir yer bulmanın bir yoludur. Amerikalı Henry David Thoreau, Walden Pond'da tek başına yaşarken bağımsız olmanın gücünü öğrendi. Yalnız kalmak ona huzur bulma, doğayla yeniden temasa geçme ve yeniden basit ve kendine yeterli olmayı öğrenme şansı verdi. Tek başına kaçmaya çalışmıyordu. Daha derin bir şey arıyordu. Sadece bir saniye düşünün. Günümüzde insanlar sürekli olarak gürültüyle çevrilidir. Arkadaşlarımız, ailemiz ve iş arkadaşlarımız da dahil olmak üzere çok sayıda insan tüm dikkatimize ihtiyaç duyuyor. Bu insanlarla doğrudan konuşmadığımız zamanlarda bile görüntüleri notlar ve uyarılar şeklinde telefonlarımızda kalıyor. Bizi besleyen ve destekleyen sessiz güç olan doğayla olan bağımız bu sürekli gürültü tarafından elimizden alınıyor. O zaman yalnızlık kendimizi hem dışarıdaki kaostan hem de bizi kendimiz olmaktan alıkoyan toplumsal baskıdan kurtarmanın bir yolu haline geliyor. Nietzsche'nin felsefesine göre yalnız kalmak ruhani bir arayış değil, köle ahlakına saplanmış bir sürüden uzaklaşmanın bir yoluydu. Bu ahlakı insanların uymak zorunda oldukları, özgürlüklerini kısıtlayan, onları saldırgan ve itaatkar kılan bir dizi kural olarak görüyordu. Bu sınırlar, insanlara sosyal normları takip etmek zorunda kalmadan yeni kişisel değerler inşa etme şansı veren yalnızlık yoluyla aşılabilirdi. Kurallarla sınırlandırılmadan kim olduğumuzu ve nasıl yaşamak istediğimizi bulma özgürlüğü verir. Nietzsche'ye göre yalnız olmak sadece bir kaçış yolu değil, aynı zamanda güç kazanmanın da bir yoluydu. Yeni anlamlar ve değerler yaratma yeteneğimiz, günlük yaşamın gürültüsünü engelleyerek geliştirildi. Kendi başımıza zaman geçirmek, bize hayatlarımız hakkında düşünme, kendimizi dış beklentilerden kurtarma ve seçimlerimizin ve görüşlerimizin içimizden geldiği meşru bir yol bulma şansı verir.
Şaşırtıcı olmayan bir şekilde pek çok insan yalnız kalmak ister. Yalnız olmanın mutsuz olmak anlamına geldiği yaygın bir yanılgıdır. Ancak yalnız olmak aslında özgürlük ve değerli bir yaşam yaratmak anlamına gelebilir. Bunu düşündükten sonra sessizlik arzusunun bize kolay gelen bir şey olup olmadığını kendimize sorabiliriz. Başkalarıyla etkileşim kurmanın iyi yanları bazen can sıkıcı bir hal alabilir. Ortaklıklarda sürekli bir şeyler alıp vermek söz konusu olabilir. Ancak bunu her zaman yapmak istemeyiz. Kişisel gelişim yakın ilişkilerde gerçekleşebilir. Ancak bir ilişki içindeyken bazı özgürlüklerden ve yalnız olmanın huzurundan vazgeçersiniz. Bu tür özgürlükler pek çok insanın tam da istediği şey olabilir. Sosyalleşirken çok eğlenebilir ve mutlu olabiliriz. Ancak sosyal yaşamlarımız yoğunlaştıkça meditasyon gibi ruhu besleyen faaliyetler için fazla zamanımız kalmaz. Suta do Rinoceronte'nin bize söylediği gibi içgörü ve kendini tanımayı bulmak dünyanın gürültüsünden uzaklaşmayı gerektirir. Bir inanç sisteminin takipçileri veya bir gruba üye olmak destek ve topluluk hissi sağlayabilir. Ancak aynı zamanda fedakarlık yapmaları da gerekir. Sonuç olarak bu seçimler genellikle bizi daha az özgün kılar ki bu da Emerson ve Nietzsche'nin gerçekten saygı duyduğu bir şeydir. Diğer insanlarla konuşmak çok yardımcı ve canlandırıcı olabilir. Öte yandan doğa ve sadelik ile teması kaybetmek kolaydır. Henry David Thoreau gibi bazı Taoist öğretmenler ve düşünürler yalnız kalarak ve toplumun etkilerinden uzak durarak yaşamın temellerine geri dönmeye çalışmışlardır. Gerçekte sosyal ilişkilerin faydaları vardır. Ancak bazı bedelleri de vardır. Bu bedel çoğu zaman çok yüksek olabilir. Ancak yalnız kalmak kötü de olabilir. Özellikle de çok fazla olduğunda veya istediğiniz gibi olmadığında. Birçok insan uzun süre yalnız kaldığında ruhsal ve fiziksel sağlığı zarar görebilir. Yalnızlık ve yalnızlık günümüz dünyasında giderek daha yaygın hale gelen sorunlardır. Bazıları için başkalarıyla bağlantı kurmak istemek ama bunu başaramamak çok acı verici olabilir. Söylendiği gibi yalnız olmak, yalnız olmayı dilemekten daha iyidir. Ancak yalnız olmanın keşke olmasaydım dedirtmediğinden emin olmak da önemlidir. Kilit nokta, yalnız olmak ve diğer insanlarla birlikte olmak arasında bir denge kurmaktır. Benim deneyimlerime göre bu denge sabit değil, zaman içinde değişiyor. Her zaman isteklerimize ve hayatımızın gidişatına göre değişiyor.
Şu anda neye ihtiyacım olduğunu ya da ne istediğimi düşündüm mü? Bunlar ne zaman yalnız kalmam gerektiğini ve ne zaman başka insanlarla birlikte olmam gerektiğini anlamama yardımcı olmak için kendime sorduğum şeyler. Kendime sürekli sorular sormak, yalnız kalmakla ve diğer insanlarla ilişki kurmakla daha iyi başa çıkmama yardımcı oluyor. Kendinize sadık kalmak, mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Yalnızlık ve diğer insanlarla olan ilişkim ruhuma bağlı kaldıkça daha iyi hale geliyor. Bazen yalnız kalmak zordur ama yalnız kalmak istediğinizde başka insanlarla birlikte olmak da gariptir. Bu durumu değiştirmek cesaret ister ve yalnız olduğunuzda cesur olmak, işlerin gidişatından hoşlanmadığınızı fark etmek ve onları değiştirme seçimini yapmak anlamına gelir. Yalnızlık, istismar gibi aşırı durumlarda gerekli bir tedavi olabilir. Saldırgandan uzak durmak yapılacak en iyi şey olabilir. Çünkü bu size iyileşmek için zaman tanır. O halde yapılması gereken konfor alanınızdan çıkmanıza izin vermek ve sakin kalmak için ihtiyaç duyduğunuz iç huzuru bulmaktır. Gerçekçi olmak gerekirse çoğu zaman yalnız kalmaktan korkarız. Ama temel ihtiyaçlarımız karşılandıktan sonra ne anlamı var ki? Kendi arkadaşlığımızdan keyif almayı ve memnun olmayı öğrenebilirsek kendimize daha az bağımlı oluruz. O zaman yalnızlık bir sıkıntı değil, kötü durumlardan kurtulmamıza ve gerçek benliğimizle temasa geçmemize yardımcı olan bir güç kaynağı olacaktır. Yalnızlık kötü bir şey değildir. Kendiniz hakkında bilgi edinmenin ve güç kazanmanın bir yolu olabilir. Yalnız olduğumuzda dışarıdan gelen baskılar, talepler ya da takmamız gereken yüzler yoktur. Aynada kendimize baktığımızda nihayet kendimize karşı dürüst olabilir ve kendimizi olduğumuz gibi kabul edebiliriz. Bu özgür alanda yeni seçeneklerin yanı sıra dünyayı görmenin yeni yolları ve en önemlisi birlikte olmayı seçtiğimizde başkalarıyla bağlantı kurmanın daha dürüst yolları açılır. Tek başına olmak bize güçlü olmanın kendimize yetmek anlamına geldiğini gösterir. Açıkçası yalnız yaşamak herkese göre değildir ve bazı insanlar yalnız olmak için yaratılmamıştır. Ancak düşünme ve sosyalleşme zamanlarını nasıl birleştireceğimizi öğrenmek önemlidir. Sessizliği bir düşman olarak değil de bir dost olarak gördüğümüzde Onun gücünü diğer insanlarla ilişkilerimizi güçlendirmek için kullanabiliriz. Yalnız olmak bizi gerçekten özgür kılmaz. Ne zaman başka insanlarla birlikte olmak istediğimizi ve ne zaman kendi başımıza kalmak istediğimizi seçebilmek, aynı zamanda içsel ihtiyaçlarımızı onurlandırmak. İşte gerçek özgürlük budur. Gerçek huzur bu dengeden gelir. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz ve yalnız kalmak ile başkalarıyla etkileşim kurmak arasında bir denge bulmak için motive olduysanız, bu videoyu beğenin ve bundan faydalanabilecek biriyle paylaşın. Unutmayın, yalnız kalmak kendinizi bulmanıza ve özgür olmanıza yardımcı olabilir. Ancak ihtiyaç duyduğunuzda yardım istemekten korkmayın. Bir sonraki filme kadar kendi yolculuğunuzda yalnız olmanın gücünü araştırmaya devam edin.